Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, geçen bölüm çok sakin, suskun olmuştum, biraz canlanalım deme yani. Ee, şu an dün çektim, yani cumartesi çektim videoyu yüklüyorum arkadaşlar. yüzde yetmiş falan oldu. Bu ara bayağı bir video yükledim sizin için, hepsi zaten. Ee, hemen şunları toplayalım. Ee, bir arada şunları bir yerlerini ayarlayalım ben hemen şu şeyi. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bir maden ineceğiz. Ne yapacağız madende? Obsidyen kazıp Nether'a gideceğiz. Hıı. Hemen zaten şey öyle pek eğlenmek istemiyorum. Bitkileri buraya koyalım. Evet. Bitki, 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 bitki. Böyle, böyle. Bunu at buraya. Böyle. Şunu at. Başka atacak bir şey yok. Bunu at. Bu da hayvandan düştü daha doğrusu. Bunu obsidyen bir tane geçen bölüm kazmıştık. Ee, bunu buraya koy gene sen. De. Tam tersi, bu odun değil ki. Aynen bu şey. Şöyle. <clears throat> Torç şöyle şöyle. Ya şöyle aynen böyle yapalım. Ee, bölüme başlamadan önce şey yaptım arkadaşlar. Ee, hemen nasıl desem birkaç şey yaptım. İşte demir kazma yaptım, bir kılıç yaptım kendimize. Orada baltala koştuğumuz gibi gitti güzelim zaten şeylerimiz, eşyalarımız. iki üç tanesini kurtardım ama. iki tanesini kurtardım, üç tanesini, üç tanesini. Ee, şu madene inerken bir arkadaşımız on altıncı katta ara demiş. Ama ben öncelikle bir lav, obsidyen kazayım, madeni on altıncı katta ara falan demiş. Burası kaçıncı kat abi? Burası yirminci kat. iki, üç, dört. Şöyle bir yana doğru kazalım. Bura, bir, eh konuşamadım. Birazcık yine bir maden olsun. Bulalım. Yanlara doğru bir kazalım bakalım. Bir şey çıkacak mı? Evet, maden çıktı. Evet, çok güzel. Evet. Ne bulduk abi? Oo, bizim çıktığımız yer. Tamam. Çok güzel abi. Benim düştüğüm yer burası mı abi? Gel abi buraya. Çok güzel. Hemen şunu alayım abi. İleride lazım olur bana abi. Hemen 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 hiç beklemeyeceğim. Oradaki lava suyu dökeceğim. Hemen obsidyenleri toplayacağım. Patarakütöre hemen şuradaki, buradan bizim çıkış yönümüz var. Tamam, çok güzel abi. Oh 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 oh. Abi çok iyi, çok güzel. Şuradaki lavı hemen alalım. Ee, sen hemen şuraya gel şöyle. Hop.
Şöyle şuradaki lavımızı kap alalım. Hı. Şimdi bunu atalım. Ana gitti. Ee, ne yapacağız? Alamıyoruz mu abi? Al abi. Kapat lavı. Çok güzel abi. Şimdi ee, şöyle bir şunu alalım hemen. Ama öncelikle ne yapacağız? Tabii ki de hop hop hop. Evet, çok güzel ya. Şimdi kazmaya başlayalım. Kaç tane? Doku-, e, bir tane evde var. Bir dokuz tane kazalım bakalım bize ne kadar şey olacak. Lazım olacak. Ee, bu bölümü de isterseniz ama madende geçirmeyelim. Sadece bir elmas arayacağım birazcık. Elmasımız beş tane kaldı. Oy. Aha abi ko abi çok korktum ya. Zaten lava karşı bir sinirliyim. Beni yaktı. Gitti güzelim eşyalar. Yemeklerim gitti. En önemlisi o. Zümrütleri falan kurtardık da. Evet, zümrütü tek köylü de işe yarıyor ya. Pek de öyle bir işe yaradığı yok. Ee, bugün günlerden pazar. Bunu da cuma. Yani bir dahaki haftaya veya canım isterse hemen yükleyebilirim pazartesi gününe ama sanmıyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, kusura bakmayın, bir sütçü amca var bizim. Ee, böyle süt alıyoruz da annemler de evde değildi. Ben de hemen gittim bir süt aldım geldim. <laughs> Geliyor her zaman böyle bir şey yapıyoruz. Aha. altı tane olmuş. Bir tane evde var, yedi. Ha, tamam, güzel. Bu videoda parça pinçik olacak <laughs> oldu. Neyse. Devam ediyoruz ya. Ona şükür edelim. Hop, bunu alalım. Haydi. Haydi oğlum. Oh. Bunu alalım. sekiz, yok. Tamam. Bana kaç tane en son bayağı oldu ya ben Nether portalı yapmayalı. Böyle Minecraft sadece öylesine giriyordum, şey yapıyordum. Ee, nasıl desem, bir dakika şu kulaklığı takayım. Ee, nasıl desem şeyi yapıyorduk. Öyle ev yapıyordum kendi başıma, takılıyordum öyle de. Yani pek de hiç şey yaptığım olmadı. Neyse birazcık on altıncı kat dedik, geldik, şu kömürleri de alalım. Hop hop hop.
Şöyle. Ee, on beş ve on, kırk dokuz B işte bir dokuz yani snapshot, snapshot'ı çıktı, yani bayağı oldu çıkalı da ben tanıtımını yapacaktım. Bayağı bir anlatılacak bir şey var. Onu bir şey yapacak işte, e, nasıl yapsam diye bir düşündüm. Gerçekten bayağı sıkıntılı ya anlatması. Ben nereden geldim ki ya? <laughs> Burada bak. Bak böyle kazacağız. Böyle kazdık. Şuraya bir iki tane böyle yapalım. Şöyle yapalım. Heh. Burada ol, buradan geldiğimiz anlaşılsın. Buradamışık ya biz. Pek de madende durmak istemiyorum. Videonun yarısı gitmesin şimdi madene. Kaç dakika şey olacak bakalım. Çözeriz. Ee, hemen. Diğer tarafa doğru kazmayı düşünüyorum. Hemen şöyle bir kazalım. Ee, bayağı acıkmışık, hemen yemek yiyelim bir. Başka yemeğimiz de yok. on bir tane var yani. Bunlar da tuğla falan yapılıyor mu ya? Ha, anladım. Şöyle bir anam. Ee, şöyle şey olmuyor yani. Tamam, anladım ben. Kas kas kas. on altıncı kattayız değil mi? Bakayım, aynen. on altıda kazıyoruz. Şu suyu alayım ben. Şu küreği alayım yerine. Minecraft bir dokuzda da bayağı değişiklik gelmiş ya. Daha bir dokuz çıkmadı ama ya en yakın zamanda çıkacağını da düşünüyorum. Ee, hemen şurayı da temizleyelim bir. Oh. Abi hiçbir şey çıkmadı ki. Boşu boşuna kazmayayım yani, bir şey çıkmadı. on ikinci kattan kazdım, buldum bir şeyler işte. Aşağı inelim bir daha. De buradan yanlara doğru bir kazalım bakalım ya. Böyle bir dolaşalım bakalım yani. Pek de şey yapamayacağız bakalım ya şimdi. Madende de durmak istemiyorum. Uzun süreli.
Hemen şuraları ayarlayalım. Bakalım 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 bakalım. Abi yok ya, yok. Böyle bir arayalım. Hiçbir şey. Bir saniye, bir şey duydum da. Heh, her neyse. Ee, aha. Ne oluyor lan? Ee, bakalım. Zil çaldı. Zilin sesini de duymuşsunuzdur zaten de. Yok abi yok, bir şey çıkmıyor buradan ya. on altıncı kattan bir cacık çıkmıyor. Niye böyle bir şey yaptık ki biz ya? Ya ben bunu yanlış yaptım ki ya. Ya boş ver hadi neyse. Buradan da mı kassak? Bir şey çıkacağını sanmıyorum ya, neyse hadi bakalım. Ya ben hadi neyse. Kazdık yanlara doğru, bir cacık çıkmadı. Onu da şimdi ayarlayacağım da çok şey olmasın şimdi. on üçe ineceğim bir, on bir, on ikinci kattan yanlara doğru kaz demiş bir arkadaş. Şimdi ona da teşekkür ederiz. Sanmıyorum buradan da bir şey çıkacağını ya. Çok yakın bir yerde lav sesi var. Aynen. Allah belanı versin. Gene gitti eşyalar. Allah kahretsin ya abi. Hay sıçayım keyfine ya. Ne bok ararsın madende. Am tövbe tövbe ya. An ben şu game rule'u yapacağım abi. Olmuyor bu böyle. Allah'ım ya Rabbim, bütün eşyalar gitti gene, sıçacağım keyfine ya. Ne yapacağız şimdi? Bir ton obsidyen vardı, elmas vardı, alacağım vallahi ya. Yapacak hiçbir şey yok yani. Obsidyenleri alayım. dokuz tane. on tane oldu ya. Abi.
Bir de elmas şeyi. Şunu alacağım valla. Bir ton şey gitti ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, alıyorum ama yani yapacak hiçbir şeyim yok yani. Bir ton şey gitti ya. Uf, demir de mi alsın? Demirlerinde on beş tane demir alacağım. Yani o kadar duruyoruz duruyoruz, bir cacık olmuyor. Bok yoluna gittik ya. Bok mu ararsın sen şeyde ya? Ay sıçacağım böyle işe ya. Ben buradan alacağım genç. Yani kusura bakmayın ama gençler gerçekten sinir oldum. Gerçekten yani. Diyecek hiçbir şey yok. Al buradan bir şey. Bakalım şeyimiz var değil mi? Aynen. Bir tane de bundan al. Bunu bırak. Flint and steel yapalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten çok sinirim bozuldu şu an var ya. Ay Allah'ım ya Rabbim kahretsin ya. Uf. Hemen evin yanına şuraya yapacağım vallahi, kürek de yok. Kürek de yapayım hemen. Of, bok yoluna gittik ya. Ay sıçacağım ya. Sinir oldum şu an. Her bölüm bir bok geliyor başımıza. Sıçacağım böyle işe ya. Sinir oldum şu an var ya. Şurayı bir temizleyeyim hemen. Bok yoluna gidiyoruz ya harbiden iki üç bölümdür. Hadi ikinci bölümde zor yırttık paçayı da bugün ne? Dün hadi neyse. Yani ikinci bölümde öyle. Üçüncü bölümde zaten pırt. Gitti bütün eşyalar. Yemek de yok şimdi. Ne yapacağız? Yemeği de alacağım vallahi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ha, yemeği almaya gerek yok. Orada şeylerin, fidanlarımız var ya. Onlara gerek yok şu fare. Ha. Sıçacağım ya. Böyle miydi? Tam da şey yapmak istemiyorum şimdi genişliği. Bunun böyle bir mekanda yapacağım buna. Kır. Kulübe gibi bir yerde yapmak istiyorum buna. Kır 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 kır. Arka tarafa yapayım diyeceğim de yok, gerek yok. Evin yanına hemen yaparım. Güzel yer. Mekan.
Of, bok yoluna gidiyoruz ya. üç iki bölümdür. Böyle miydi ki? Hah, oldu. Sinir oldum şu an ya. Vallahi billahi gitti o kadar şey. Kılıç falan da gitti. Hepsi gitti ya. Of. elli tane iron kılıç yapıyoruz. Vallahi billahi. Bir Nether'a gidelim, bir mekana bakalım arkadaşlar. Sonra geri döneriz. Of. Bu bölüm biraz kısa olabilir. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Sinir oldum. Oo. Bir yerde ghost var ama nerede? Bakıyorum. Şundan bir tane. Oo, sakin ol, sakin ol. Şunlardan da yapılıyordu galiba. Yok, yapılmıyormuş. Bir saniye. Vallahi mekan yani burada.
Ghost var ama bir yerde. Nerede o ghost? Onu da bulacağız. Şuradan. Tepede herhalde bizim şey var ya. Aha bir düşüyorum. Abi düşüyorum sandım. Ya her bir yerden düşmediğimiz yer mi kaldı daha doğrusu? Aa, burada gravel mı çıkmaya başladı ya? Hadi be. Vay anasını be. Şuraya bir tepeye bir kolaçan atalım. Ya, e, edelim. Konuşamadım. Burası bir yere gidiyor. Ben şunları hemen toparlayayım. Şunları hemen toparlayayım. Evimize gidelim. Bulmuşken hemen toparlayalım ya. Bunlar da ne işe yarıyor ki? Quartz bloğu yapıyorduk değil mi? Say bakalım. Aynen. Bunu da kullanırız ya ileride. Hem nasıl olsa X P veriyor bize. Hemen beleşe toplayalım. <clears throat> Ee, buradan değil. Şunu da alalım. Bir yerde ötüyor çocuk sesi gibi, yemin ederim çok sinir bozucu sesi var ya. Harbiden. Acıkmışım. Yemek de yok. Ne yapacağız bakalım. Neredeydi ki bizim mekan? Gideyim eve ya. Buğdaylar falan büyümüştür belki. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Sinir bozucu ya. Gerçekten iyi değil. Bakayım. Buğdaylar da büyümek bilmedi arkadaş. Gideceğim bir bone meal yapacağım. Onunla şey yapacağız artık. Hadi bakalım. Başka. Ah be abi yapma. Her, her neyse. Aynen başka da kalmadı.
Güzel ekmek yapalım da. Bir tane ekmek, iki tane ekmek yapabiliyoruz bari. O güzel. Abi onu koyma. Glowstone da bayağı çıkmış ya. İyi, çok güzel. İki tane ekmek. Şu manzaraya bak. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan memnun kaldıysanız like atmayı unutmayın. Ee, yorumda ne yapmam gerektiğini söylersiniz. Game mode kullanayım mı kullanmayayım mı? Yani bu ölürsem falan, artık ölünce falan eşya gitmez de şu yemek konusunu halletmem lazım aciliyetten. Ee, bayağı şey oldu, sıkıntı oldu bize yani, en olmadı game mode'dan alacağım arkadaşlar, kusura bakmayın gene diyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.